Siyasetin içinde olan, AK Parti içinde olanları da uyarıyorum. Bu aslında bize karşı yapılan bir engellemeden daha da öte bir şey. Bu büyük bir proje. Aslında bu AK Parti'ye yapılıyor. Bize yapılıyor gibi görünüyor ama esasında AK Parti bu şekilde tüm cemaatlerle düşman edilecek. Tüm cemaatler AK Parti'ye cephe almaya başlayacak ve böylece AK Parti oy kaybedecek. Hedeflerinin ben bu olduğuna inanıyorum. AK Parti uyanık olmalı. AK Parti'ye kimler düşmansa bu iş onların tezgahı olabilir. Öyle zannediyorum ki AK Parti'yi çok kızdırdılar. Bunu kasıtlı yaptı bazı güçler. Çok kızdırdılar. Belki de onlar o kadar yapmadı, bilemiyorum. Yani adamın banyosunu videoyu alacak kadar alçaklık yaptılar mı? Yani onlar mı yaptı yoksa başkaları mı, başka güçler mi yaptı? Belki de başkaları yaptı. Hepsini onlar yapmış gibi belki de gösterdi. Ve büyük bir kavga başlattılar. Büyük bir nefret başlattılar. Şimdi o nefretin üzerine bunu bina ediyorlar. AK Parti'ye şu anda e, filanlar da herhalde onlarla beraber ya da ihtimal, böyle bir ihtimal var desen, şu an çok kızgın durumda oldukları için herhalde herhaldelere göre, ihtimallere göre bile herhalde AK Parti imza atar, tamam bunlara izin vermeyin diyebilir. O kadar kızdırdılar. Bu bir proje olabilir. AK Parti eliyle bütün cemaatleri bitirme projesi. Bunu eğer C H P yapsa, bizim bu camia, dindar kesim belki C H P her lafı söyler. C H P'nin ne dinsizliği kalır ne imansızlığı kalır. Herkes her lafı söyler. Ama bunu AK Parti'ye yaptırırlarsa kimse bir şey demez. Sessiz kalır. E herhalde sizin de bir kabahatiniz var ki zar böyle size izin verilmiyor gibi düşünür. AK Parti eliyle cemaatleri bitirme projesi. Ve sonra da AK Parti'yi bitirme projesi.
AK Parti eğer bu oyunu anlamazsa, bu tuzağa düşerse, kendi bindiği dalı kesmiş olacak, kendi ayağına kurşun sıkmış olacak, kendi tabanını kaybedecek, sonra kendisi de bitecek. Ve bunu onlara yaptırmak istiyorlar. Bu daima böyledir. Büyük güçler, bunu dünya çapında Amerika daha büyüğünü yapıyor. Türkiye çapında da bir takım derin güçler bu çapta yapıyor. Mesela Irak'a girecekti Amerika. Irak'a girdiği zaman en çok tepkiyi kimler gösterecektir? Müslüman camia. Onların tepkisini dindirebilmek için, onları sakinleştirmek için Ecevit hükümeti götürüldü, A K P hükümeti getirildi. Çünkü onları, Müslüman camiayı kim susturur? Kim, herhalde bir şey var, inşallah bir hayır var bunun sonucunda. Kim der, kim dedirtir daha doğrusu? Bunu Müslüman bir hükümet. Yani namaz kılan, oruç tutan, hanımları başörtülü insanlar eğer olursa o zaman insanlar hak verir. E zaten Saddam da zalimin biriydi. E, o yüzden hükümet böyle davranıyor filan der. Yani bu yöntem her zaman yapılıyor. Kimi e, projeye göre, daha doğrusu projeye göre birileri getiriliyor. Ona yaptırtılıyor. En çok kim tepki gösterecek filanlar, onlara yaptırtılıyor. Mesela Apo'nun idam edilmesini en çok kim ister? M H P'liler. M H P'nin eliyle idamı kaldırdılar. Böylece M H P tabanı sustu. Herhalde bir durum var demek ki dediler ve sustular. Aynı olay. Irak'a girildiği zaman en çok kim tepki gösterir? Müslüman camia. O zaman Müslüman camiayı kim susturur? Namaz kılan bir hükümet olursa onlar susturabilir. Şimdi bu cemaatleri eğer C H P bitirmeye kalkışsa zaten hükümet olduğu olacağı yok böyle böyle giderse. Hani olsa mesela koalisyon olsa diyelim ki bunu C H P yapmaya kalksa millet her lafı söyler. Gene C H P zulmü başladı der insanlardan birçokları. Onun için bunu AK Parti'ye yaptırtıp hem cemaatleri AK Parti eliyle bitirmek hem de AK Parti'yi bitirmek. Böyle bir proje olduğuna inanıyorum.
AK Parti dikkatli olmalı. Ben bunun sadece bize dönük olarak kalacağını zannetmiyorum. Sadece konferansların iptali olarak kalacağını da zannetmiyorum. Eğer gereken tepkiyi göstermezsek, bütün cemaatler olarak hem de gereken tepki gösterilmezse bunun devamı gelecektir. Vakfın kapanmasına kadar da gider. Bu konferansın iptali olarak kalmaz. Bütün cemaatlerin yurtları, öğrenci evlerine kadar gider bu mesele. Çünkü AK Parti'yi kızdırdı.